Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar dün ben hatırlarsanız bir şey demiştim. Dün video çekmiştim. Dedim ki dün gece video çekmiştim. Dedim ki arkadaşlar yarın antrenman videosu gelecek dedim. Geldi. Ve arkadaşlar ne diyeyim başka? <laughs> Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oğlum bak kadromdan bir futbolcu Ravaş'ta gol atsın, başka bir şey istemiyorum. Ha lan oğlum bu kim lan oğlum? Ha Griezmann'mış. Neyse boş ver. Takım düzenleme. Öyle aman beceri hareketleri. Bu ne lan? Ha. Aniden dur. Ya ne oluyor? Neyse. Allah'ım yarabbim. Dene diyoruz. FC. Simü bile. <laughs> Şakaydı arkadaşlar, yemin ederim şaka. Yanlış anlamayın. Uy balon dura bak lan. Oha. Açıldı, tamam. Şimdi Vlahovic başladı. Demirbay. Hakan Ayhan. Oğlum Icardi nerede? Şu mu Icardi? Heh. Icardi. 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 Dur. Şuraya gönder. Ona Bellingham değil. Heh. Ronaldinho. Çeksene. Ver Icardi'ye. Oğlum Icardi'ye ver. Demirbay'a demedim. Anladın mı akılsız oyun? Lan oğlum. Çok güzel bir pastı. Evet. Deneme 3. Icardi. Demirbay. Hop. Ananı gol değil ya. <laughs> Oğlum bir kere de Ravaş'ta gol atın lan. Çek Ravaş'a diyor. Olmaz ki artık. Oğlum niye siz havadan pas atmıyorsunuz ya? Bir dakika arkadaşlar şimdi saçma bir şey yapacağım da. Yok hatta yapmayacağım, hatta vazgeçtim. Şey yapacaktım. Video durup YouTube'dan FC Mobile'den nasıl havadan atılır. Ona öyle şey yazacaktım YouTube'a da. Neyse hatta gerek kalmadı. Bellingham.
Bir şey demedim. Bir şey demedim. Tamam. <laughs> Ağzımı yaptım. Çek şutu. Lan! Ya ben niye bu kadar şanssızım? Dileğin tah diye ses geldi. Ya bu uygulamada şey yok mu? Yüzümüzü açma. Ya yüzümüzü açma yok mu hiç? Ya. Bellingham. Bellingham. Çek ravaşat. Pas verdik. Şut çekmedik. Aa. Ananı ya. Neyse bu nasıl isim? Çek ravaşatını sikeyim. Hop. Oğlum adam gitti lan. Icardi. Demir var. Ağzımı yaptım. Yok ya ağzımı yapmadım o sırada. Hop. Bellingham. O pas var ya tam ravaştalık o pası. Evet öyle güzel vurdun ki yemin vurmana öyle bayıldım ki. Icardi. Hop. Bu kaleci salak. Hop. Kaan Ayhan. Icardi. Hop hop. Hop hop hop. Hayır öyle değil. Öyle değil. Vlahovic, Malahovic, Klahovic. Bu. Haydi bismillah. Icardi! Icardi! Uy helal be. Hayatımda ilk defa böyle gol attım. Santral. Kaleci versene lan. Lan kaleci ver kaleci. Uzaklaştır bebeğim. Çek ravaşatayı. Oha oğlum o nasıl ravaşata lan oha yuh. Yuh lan oğlum. Hayatımda ilk defa oğlum adam İbrahimovic'in ravaştasını çekti yemin ederim. Çek ravaşatayı. Hayır. Ya bu ananı şarjım 20. İnternet de yok zaten. Şaka. Hayır şut çekme. O nasıl ravaşta? Oğlum oha lan adam ravaşta çekti.
Çekme. Hayır helal. Oğlum koşsana da topa. Lan mal mısınız? Hop. Bu kaleci salak. Ananı ya. Demir bana. Kaç dakika lan malı çakmadım ha dur. Dur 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 be. Oo 6 dakika oldu bile. <coughs> Ananı sikim hapşırmam geldi. Ya. Heh. Çek ravaşatayı. Evet çok güzel ravaştaydı. Hop. Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil. Heh. Vlahovic çek. Ravaşatayı. Oğlum Vlahovic. Oğlum şu belini kıvırsana. Odun mu yuttun oğlum? Odun mu yuttun belini kıvırsana. Şu belini kıvır yemin ederim. Tam ravaştalık yerde ravaşta değil kafa vuruyor. Mal. Çek ravaşatayı. Hayır çek. Ha çek. Çok güzeldi. Efsane ravaşatayı. Senin ben eberin. Evet çok güzel. Öyle güzel vurdun ki aga. Bayıldım. Yemin ederim. Adamı çıldırtıyorlar ya. Oğlum hafiften vurduk. Bu ne lan? Hafiften vurduk, top uçuyor havalara. Bak nasıl uçuyor. Üf, göklerde kartal alıyor amına. Oğlum ne ara 15. denemedeyiz am. Kale şut çeksene buradan. Düzgün şut çek dedim. Öyle demedim. Orr çocuğu. Heh tamam tırmandım. Ah. Oğlum yavaş şöyle havadan atıyorlar. Ananız. Evet ara pas. Oğlum ara pas versene ben. Bak ben ara pas veriyorum. Vermiyor ama bak dur. Bak. Bak aşağıdan aşağı ara pas veriyorum. Vermiyor yukarı. Yukarı verince okey. Oğlum kaç dakika? Oha ne ara 8 dakika oldu am. Aman oğlum abart lan o kadar da şey demedik. Evet sizden çok iyi bir akılsız beyinsiz olur. 13 dakikaya kadar video.
Arkadaşlar böyle 10 like yine gelirse belki bir arkadaşımla falan böyle vs atarım. Yani ben birine maç yaptığımda hep yeniyorum. Çünkü ben eziyim biliyorsunuz ki. Bana bu oğlum var ya, bir bebek gelse bebek bile beni boyunda yener amına. Alırım. Kaç dakika 9 olmuş. Sağa çekersek ne oluyor? Hiçbir bok olmuyor. Hop. Oğlum ben gol olmayacak zannettim. Ananı Hayır, şut çekme. Oğlum hayır, yanlış anladım. Şut çekme. Oğlum ben gol olacak zannettim. Kaleyi yıktın lan. Arkadaşlar bir de böyle devam ederse arkadaşlar böyle 30 dakikalık video da gelebilir. Hoppala. Hop. Oha, adamın kafası gitti lan, yavaş vur Demirbay. Çok güzel bir pasta. Aa. Çek bak. Bak pas veriyor, ara pas veriyorum, ver olmuyor. Mallar ya. Bir kere de havadan atmayı öğrenseniz şaşacağım. Allah'ım yarabbim. Estağfurullah. Kaç dakika lan? Oğlum ne lan bir dakikam. Çek yavaş. Şut. Adam İbrahimovic'in tam aynı ravaştasını çekti, yemin ederim. O nasıl ravaşta? Hayır. Icardi birazcık salak olduğu için öyle böyle şeyler yapamıyor. Ama Icardi'ye bir şey demeyelim. Hop. <laughs> Demirbay, Demirbay. Demirbay. Woo! Ananı. 11, 12 dakika oldu lan. 13 dakikaya kadar devam. 13 dakikaya kadar hadi. Oh. Icardi'den büyük bir mal olur.
Ya Ravaş'ta çekmeye çalışıyorum da çekemiyorum. Oğlum 13 dakikaya çok yaklaştık. Arkana dön, Ravaş'ta çek. Ha çek çek çek. Ananı ya. Mr. Buster. Ananı. Hayır hayır, tamam tamam, çok güzel çok güzel. Çok güzel bir ASMR yaptık. Lan! 13 dakika oldu. Evet kardeşlerim, videomuz bitmedi. Daha devam ediyor. Umarım video beğenmemişsinizdir. Bir sonrakine hoşça kalmayı. Bay bay. <laughs> Hadi bay bay. Hadi.